Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Avustralyalı mimarlık ofisi BENT architects tarafından tasarlanan Wayss Gençlik Dönüşüm Merkezi Melbourne'da yer alıyor. Şehrin doğu yakasında varoşlarda yer alan merkez, evsizliğin eşiğinde olan gençlere yatakhane hizmeti vererek destek sağlıyor. 6 tane tekil ve 2 tane ikili oda bulunduran yapıyı resepsiyon, ofisler, toplantı alanları, mutfak ve paylaşımlı bahçe tamamlıyor. Proje her ne kadar kendine has ve karmaşık olsa da bulunduğu mahalleye uyumlu dış tasarımı sayesinde dışarıdan göze batmıyor. Wayss Gençlik Dönüşüm Merkezi, erken yaşta evden ayrılmak durumunda kalan çocuklara evim diyebilecekleri bir alan sunmayı başarıyor. Fransız mimarlık ofisi arba tarafından tasarlanan Duvarlar Arası Evi Fransa'da yer alıyor. Konvansiyonel şehir yaşamını alaşağı eden tasarımıyla dikkat çeken yapı kırsal bir alanda konumlandırılmış. Yapının tasarımında üst düzey taş işçiliğiyle dış cephe kaplanırken iç mekansa tamamıyla ahşap kaplama panellerle organize edilmiş. Asma duvar sistemiyle mekan genişletilerek aynı zamanda tasarıma dinamik bir dokunuş da kazandırılmış. Duvarlar Arası Evi, avantgard tasarımı ve yaratıcı formuyla hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir tasarıma da böyle imza atmış. Hintli mimarlık ofisi Cross Boundaries tarafından tasarlanan Alembic Emlak Ofisi Vadodara'da yer alıyor. Çalışma hayatına dinamizm katmayı hedefleyen bu yapı birçok odanın katmanlaştırılmasıyla oluşturulmuş. Bu sayede hem yaratıcılığa ilham sağlayan bir tasarım amaçlanmış hem de kolektif bir ortam mümkün kılınmış. İç mekan tasarımında kırmızı tuğlu nişler LED aydınlatmayla desteklenerek ışık seviyesi maksimuma çıkartılmış. Odalar arası geçişlerde cam sürgü paneller kullanılmış, böylece ferahlık hissi kazandırılmış. Alembic Emlak Ofisi, fonksiyonel tasarımı ve kolektif ortamıyla benzerlerinden ayrılmayı da böyle başarmış. İspanyol mimarlık ofisi Fran Silvestre Arquitectos tarafından tasarlanan Sessizlik Evi, İspanya'nın Kanada bölgesinde yer alıyor. Projenin amacı bir müzisyenin stüdyosunu eviyle birleştirmek. Bu doğrultuda evin oturma alanı ve stüdyo birbirinden akustik duvarlarla ayrılmış. Duvarlarla etrafı kapatılan evin 5. cephesi bahçeye entegre edilerek sahiplerinin doğayla baş başa kalabilecekleri bir ortam yaratılmış. Sessizlik Evi yapıların birbirine çok yakın olduğu Valencia şehrinin göbeğinde sahiplerine izole ve ferah bir ortam sunmayı da böyle başarmış.
İspanyol mimarlık ofisi Maritz XL Iniara tarafından restore edilen Tossa Kalesi, Katalunya bölgesi Santa Margarita de Monteboi'da yer alıyor. Orta Çağ'dan beri askeri savunma üssü olarak kullanılan bu kale 620 metre yükseklikte konumlandırılmış. Milattan sonra 960 yılına ait yazılarda bahsi geçen bu kalede 1967 yılından itibaren iç yenileme çalışmaları başlatılmış. Yenilemede temel amaç hem tarihi dokuya bağlı kalmak hem de yapının ayakta kalan parçalarından yola çıkarak güçlendirme işlemi uygulamak olmuş. Tossa Kalesi restorasyonu, nostaljik kişiliği ve sürdürülebilir mimarisiyle misafirlerine tarihin sayfalarının arasında dolaşma imkanı sunuyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.